Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Yüz havlusu elliye yetmiş santimetre, yüzde yüz pamuk bir ürün, elli beş lira. Lav markasından boyalı Artemis meşrubat bardağı yirmi yedi elli olacak fiyatı. Benante üçlü desenli saklama kabı seti üç yüz otuz liralık fiyatı var. Kare siyah yedekli tuvalet kağıtlı geliyor arkadaşlar, yüz on lira olacak fiyatı.
kırk üç inç Google Smart T V iki yıl garantili dokuz bin lira fiyatı.
Vantuzlu kaydırmaz paspas geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yüz lira. Yuvarlak banyo taburesi farklı renkleri mevcut, adet fiyatı altmış lira olacak. Kapaklı televizyon ünitesi bin beş yüz liralık fiyatı var. Çok amaçlı organizer sepet üç katlı bir ürün dört yüz otuz liralık fiyatı var.
Çiçek desen kayık tabak yirmi santimetre, adet fiyatı otuz lira. Çocuk kulaklığı iki yüz elli liralık adet fiyatı olacak. iki yıl garantili bu ürün.
Vakumlu erzak saklama kabı üç nokta iki litre kapasiteli, adet fiyatı yüz lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kulplu badya seti kırk yedi elli fiyatı olacak. Üçlü set fiyatı. üç katlı duvar tipi düzenleyici elli beş liralık fiyatı olacak bu ürünün. elli üç santimetre askı rayı geliyor, yüz otuz lira fiyatı, altı kancalı bir ürün. Kumtel beş buçuk litrelik dijital yağsız fritöz iki bin yüz lira. Emsan alüminyum ezme sahan on sekiz santimetre üç yüz elli lira. Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri adet fiyatı on beş lira olacak.
Polo Smart akım korumalı priz iki yüz seksen lira fiyatı, iki yılda garantili.
Derin organizer geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı otuz dört elli.
Tek fiyat plastik ürünler, her bir ürün on altı liralık fiyatı var. L G markasından elli inçlik Ultra H D Smart T V iki yıl garantili on yedi bin beş yüz lira.
Kadın kemer geliyor, yüz beş santimetre arkadaşlar bu ürün seksen beş lira. İkili banyo paspas seti kapitoneli tüylü iki yüz altmış beş lira. Benante fanuslu kahvaltılık üç yüz yirmi liralık fiyatı var. Hisar Optima'dan altılı tatlı çatalı seti yüz seksen liralık fiyatı var. Kapaklı leğen on litrelik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yetmiş lira.
on beş santimetrelik mutfak bıçağı, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı kırk lira.
Banyo paspas seti yine ikili bir ürün arkadaşlar. Fiyatı iki yüz otuz lira.
Çift kişilik lastikli çarşaf, farklı renkleri mevcut. yüz altmış beş liralık fiyatı var.
otuz iki santimetrelik krep tavası yanmaz yapışmaz bir ürün, yüz doksan liralık fiyatı var. Kek ve börek taşıma kabı geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı elli beş lira. Hisar Optima'dan altılı tatlı kaşığı seti yüz seksen liralık fiyatı olacak. Tek kişilik skoç battaniye yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında iki yüz elli lira. Mısır kovalı pipetli bardak adet fiyatı kırk yedi elli, farklı renkleri ve desenleri mevcut.
Türk kahvesi makinesi Fakir markasından iki yıl garantili dokuz yüz liralık fiyatı var.
Çantalı piknik seti geliyor. Tam otuz bir parçalık bir ürün. Farklı renkleri de mevcut. Adet fiyatı yüz elli lira. Desenli seramik pizza tabağı otuz bir santimetrelik yüz on lira olacak. Polo Smart saç düzleştirici iki yıl garantili iki yüz yirmi santigrat dereceye kadar ısınabiliyor arkadaşlar. üç yüz lira fiyatı. Benante kahvaltı seti geliyor. Tam on iki parçalık bir ürün, dört yüz kırk lira fiyatı. Kirli çamaşır sepeti elli sekiz litre kapasiteli iki yüz yirmi lira fiyatı. Molinella çift kişilik baskılı pike iki yüze iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz doksan beş lira. Erkek kartlık geliyor. Dört gözlü ve metal mekanizmalı bir ürün, altmış liralık fiyatı var. Colorina pasta servis seti yedili set arkadaşlar, iki yüz elli liralık fiyatı var. Deterjan hazneli mop geliyor. Mikrofiber paspaslı beraber arkadaşlar dört yüz yirmi lira. Çift kişilik skoç battaniye yüz seksene iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz seksen lira. Havlu saç bonesi farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı otuz dokuz elli. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi yüz doksan beş lira. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi yüz elli lira. Tek fiyat ürünler var arkadaşlar. Farklı çeşitlerde ürünler, adet fiyatı otuz dört elli olacak.
Cam baharatlık geliyor. Farklı kapak renkleri mevcut. yirmi lira adet fiyatı var.
Pipetli bardak geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünlerin, adet fiyatı on beş lira olacak. S M Comfort'tan kadın çapraz sandalet otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz numaralarda adet fiyatı iki yüz lira. Tek fiyat bıçak çeşitleri geliyor. İkili sebze bıçağı, ekmek bıçağı, üçlü tırtıklı sebze bıçağı ve şef bıçağı, adet fiyatı elli lira olacak bu ürünlerin.
Yüksek taban kadın terlik geliyor. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda arkadaşlar, adet fiyatı seksen lira.
Masa örtüsü çeşitleri geliyor. Farklı renklerde doksan liralık adet fiyatı olacak.
Vileda'dan Spino Ultra temizlik seti beş yüz liralık fiyatı olacak. Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set arkadaşlar, dört yüz elli mililitre kapasiteli on sekiz liralık fiyatı var. Benante şık termos cam iç haznesi mevcut, bir litrelik bir ürün altı yüz liralık fiyatı var. Sporcu destek ürünleri elastik ayak bilekliği, elastik el bilekliği ve elastik dizlik fiyatı elli lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Motivasyon matarası set olarak geliyor arkadaşlar. İki ürün var. Birisi dokuz yüz mililitre, diğeri de iki bin mililitre kapasiteli. Set fiyatı iki yüz otuz lira. Güral Porselen'den rolyefli porselen yemek takımı geliyor. on sekiz parça altı kişilik bir ürün, altı adet kase, altı adet yemek tabağı ve altı adet servis tabağı setin içerisinde, fiyatı sekiz yüz elli lira olacak. Çizgi gravürlü kepçe ve kaşık altlığı geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira olacak. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf, yüzde yüz pamuk bir ürün. Farklı renkleri mevcut. yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında, fiyatı yüz altmış lira. Çift renk kase çeşitleri geliyor. üç litrelik arkadaşlar bu ürünler. Adet fiyatı yirmi dokuz elli, farklı renkleri de mevcut.
Mikrofonlu hoparlör iki yıl garantili beş watt arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var.
Kadın cüzdan geliyor. beş gözlü beş adet kartlık mevcut arkadaşlar. yüz liralık fiyatı var. Cam renkli gravürlü sürahi bin sekiz yüz mililitre iki yüz seksen lira. Benante desenli çaydanlık geliyor arkadaşlar. Üst kısmı bir nokta bir litre, alt kısmı da iki nokta bir litre kapasiteli. Fiyatı beş yüz lira. Senna kırk üç inç Full H D Google T V altı bin dokuz yüz lira. Farklı renklerde yumak geliyor arkadaşlar. Üçlü ürünler bunlar. Üçlü fiyatı elli sekiz lira olacak. Mikrofiber bulaşık altlığı adet fiyatı yirmi dört elli olacak. Farklı desenleri ve renkleri mevcut. Molinella'dan yastık kılıfı seti geliyor. İkili set elliye yetmiş santimetre ebatlarında, farklı desen seçenekleri mevcut bu ürünün. İkili set fiyatı altmış lira. Siyah cam ankastre seti geliyor. Kumtel'den iki yıl garantili davlumbaz, fırın ve ankastre ocak ücretsiz kurulumu mevcut. Fiyatı altı bin sekiz yüz lira.
S M Comfort'tan kadın terlik otuz yedi ve otuz sekiz numara olacak arkadaşlar. yüz doksan liralık adet fiyatı var. Boncuk şekilli borosilikat bardak geliyor. üç yüz elli mililitre kapasiteli seksen liralık fiyatı var. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında membranlı bir ürün iki yüz otuz beş lira. Erkek kemeri geliyor yüz on santimetre, yüz yirmi santimetre ve yüz otuz santimetre. Arkadaşlar üç farklı boyutta seksen liralık fiyatı olacak. Arnika'dan elektrikli süpürge üç yıl garantili bir ürün, A sınıfı yetmiş beş D B ses seviyesi var, yedi yüz elli watt gücünde üç bin liralık fiyatı olacak. Alpina yuvarlak kek kalıbı ve on ikili muffin kek kalıbı adet fiyatı iki yüz elli lira.
Lav markasından altılı çay bardağı seti seksen lira fiyatı.
Argesta kadın terlik otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda arkadaşlar, kalın tabanlı bir ürün yüz otuz beş liralık fiyatı var. Hisar Optima'dan düdüklü tencere altı litrelik paslanmaz çelik ve ergonomik kulplu bir ürün fiyatı altı yüz elli lira. Kaşmir halı yüz yirmiye yüz seksen santimetre yedi yüz yetmiş lira. Kaş korse kadın pantolon small, medium, large, X large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yüz elli lira.
Maxi süzgeç adet fiyatı kırk üç lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut.
A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy valiz yedi yüz otuz lira, orta boy valiz altı yüz otuz lira, küçük boy valiz de beş yüz otuz liralık fiyatı olacak. Çizgi gravürlü kase altı yüz elli C C'lik bir ürün, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı on beş lira. Kol saati ve bileklik seti kadınlar için farklı çeşitler mevcut arkadaşlar. iki yüz elli lira adet fiyatı. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz yetmiş beş lira olacak fiyatı. Tefal'den beşli servis seti altı taksit fırsatıyla üç yüz elli lira fiyatı. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.